Sevgili hikaye severler, yeni bir hikaye ile daha yine karşınızdayım. Bugün size anlatacağım hikaye yine çok güzel bir hikaye. Çok az, nadir insanlarda bulunabilen bir zenginlik hikayesi. Hadi hikayemize başlayalım. Bir gün Hazreti İsa bir ağacın altında dua eden birini görür. Dikkatlice baktığında adamın yürüyemeyen bir kötürüm olduğunu anlar. İki gözü de görmüyordur bu adamın. Vücudunda ise bars denilen bir hastalık vardır. Bars, vücutta yer yer beyaz ve alaca renk meydana getiren bir hastalıktır. Ama adam bütün bunlara rağmen ellerini kaldırmış şöyle dua ediyordu. Ey nice zenginlere vermediği nimeti bana ikram eden Rabbim, sana ağaçların yaprakları sayısınca şükürler olsun. Hazreti İsa kötürüm adama yaklaştı. Ayağın yürümüyor, gözün görmüyor, bedeninde sıhhat görünmüyor. Buna rağmen çoğu zenginlere verilmeyen nimetlerin sana verildiğini düşünmekte, bunun içinde büyük bir mutlulukla şükretmektesin. Hangi nimettir nice zenginlere verilmediği halde sana verilen? Adam kapalı gözleriyle sesin geldiği yana yönelerek dedi ki, Efendim, Allah bana öyle bir kalp vermiş ki o kalple onu tanıyabiliyorum. Öyle bir dil vermiş ki o dille de ona şükredebiliyorum. Halbuki dünyanın servetini elinde olan nice zenginler var ki, kalbinde onu tanıma sevinci, dilinde de ona şükretme mutluluğu yoktur. Ama gel gör ki ayakları topal, gözleri kör, bedeninde hastalıklar bulunan bu kötürüm adama Rabbim bu sevgiyi ihsan et, eylemiş. Bu nimetin farkına varma tefekkürünü lütfeylemiş. İşte bunu düşününce kendimi tutamıyorum da nice zenginlere vermediği nimeti bana veren Rabbime ağaçların yaprakları sayısınca şükürler olsun diye sevinç duaları etmekten kendimi alamıyorum. Kafa gözü kapalı olsa da kalp gözü açık olan bu kötürüm adama Hazreti İsa yaklaşır. Ver şu elini öyleyse diyerek adamın elinden tutar, eğilerek görmeyen gözlerinden öper. Peygamberin dudaklarının değdiği gözler anında açılır. Karşısındakinin Hazreti İsa olduğunu görünce heyecanlanan adam, sen şu ölüleri dirilten, hastalara şifa bahşeden mucizelerin sahibi peygamber değil misin der. Belli olmuyor mu deyince Hazreti İsa, adam gözlerimden belli oluyor da ayaklarımdan belli değil henüz der. Tebessüm eden Hazreti İsa, sen hele bir ayağa kalkmayı dene deyince silkelenen kötürüm adam dimdik ayağa kalkar. Ayakları üzerinde dikilmeye başladığı andan itibaren şu sözü söyler.
Ey Allah'ın Nebisi, sendeki bu mucizeler de ondan değil mi? Öyleyse izin ver de geç kalmayayım. Ona bir şükredeyim diyerek hemen yere iner, başını secdeye koyarak der ki, Rabbim seni tanıyan bir kalple şükreden bir dil nimetinin şükrünü yapmaktan acizken, şimdi gören bir çift gözle yürüyen iki de ayak lütfettin. Artık bilemiyorum nasıl ödeyeceğim bu nimetlerin karşılığını. Bu sırada çevrede toplanan halk gösterdiği bu mucizeden dolayı Hazreti İsa'nın elini öpmek isterler. Ama Allah'ın Nebisi işaret eder. Benim değil, şu secdedeki kötürüm adamın elini öpün der. Halk onu secdeye indiren nimetlere biz baştan beri sahibiz ama hiç böyle mutluluk duymadık. Öyleyse der Hazreti İsa, tefekkür edin, siz de düşünün. Düşünen insan sahip olduğu nimetlerin farkına varır. Düşünmeyen ise mahrumiyet duygusuyla kalır. Evet sevgili dostlar, ne güzel bir yaklaşım değil mi? Kaçımız elimizdeki nimetlerin bu hikayedeki adam gibi farkına varabildik? Bu hikayede neler sizlerin dikkatini çekti? Benim dikkatimi çeken noktaları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak kötü bir durumdayken bile olumluyu görmek. İkincisi, elindekine şükredebilmek. Üçüncüsü, insanların isteği hiç bitmiyor. Adamın gözü açılınca ayağının da düzelmesini istiyor ya. Dördüncüsü, hakiki şükür nasıl olur? İlkinden başlayalım. Bunların üzerinde biraz düşünelim. Kötü durumdayken bile olumluyu görebilmek. Üstad Bediüzzaman Hazretleri buna celalin içinde cemali görmek diyor. Allah'ın sıfatları iç içedir. Allah'ın azametinde şefkat, heybetinde hilim yani yumuşaklık, izzetinde ise merhamet vardır. Kişilerde bu farklı farklı tecelli eder, kişiler bunu farklı farklı algılar. Hikayemizin kahramanı dışarıdan baktığımızda gözü kör, ayağı kötürüm ama o bunda celali değil, cemali görebiliyor. Yani kötüyü değil, güzeli görebiliyor. İnsan ömrü bu iki tecelli arasında gelip geçer. Bazen insan celalle, bazen cemalle, bazen kötü bir kötü gibi görünen şeylerle, bazen güzel görünen şeylerle karşılaşır. Üstad Bediüzzaman başınıza gelen şeyler ya bizzat güzel ya da netice itibariyle güzeldir der. Biz güzel olanı hemen anlayamıyoruz.
Fakat görünüşte kötü gibi görünen bir işle karşılaştığımızda biraz bekler sabredersek aslında kötü zannettiğimiz şeyin bizim için daha hayırlı olduğunu anlayabiliyoruz. Daha sonradan bunu görebiliyoruz. Hayatımıza şöyle bir bakıp gözden geçirsek, başlangıçta kötü gibi görünen ama neticesi güzel olan ne kadar çok yaşanmışlığımız olduğunu görürüz. Mesele kötünün içinde iyiyi, yani celalin içinde cemali görebilmek. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla bir yere giderken bir köpek leşi görürler. Ashab-ı kiramdan bazıları ne kadar kötü kokuyor derken Efendimiz dişleri ne güzel der, çirkinliğin içindeki güzelliği görmek işte budur. Unutmayalım, başımıza gelen işler ya bizzat güzel ya da neticesi güzeldir. Hemen karalar bağlayıp ver yansın etmeyelim. Yine Üstad Bediüzzaman bir sözünde güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen de hayatından lezzet alır der. Yani bakış açımızı düzeltirsek güzel düşüneceğiz. O da bizim hayatta olumlu bakmamıza neden olacak. Gelelim diğer dikkat çeken noktaya. Elindekine şükredebilmek. Şükür nedir? Şükür, görülen bir iyilik karşısında gösterilen minnettarlık, memnuniyet demektir. Bize bir iyilik yapan insana teşekkürle karşılık sayısız nimetler veren Allahu Teala'ya nasıl teşekkür etmeliyiz? Şükür, nimeti değil, nimeti vereni görebilmektir. Nimeti vereni bilip gereğince amel etmektir. Bu, peki bu amel nasıl olmalı? Kalp iyiliğe niyet eder, dil bütün nimet ve lütufların Allah'tan geldiğini kabul ve itiraf eder, verilen nimetlere hamd eder, şükrünü açıklar. Verilen azalar da yaratılış gayesine göre kullanırsak bunu gerçekleştirebiliriz. Her nimetin şükrü kendi cinsindendir. Allah'ın verdiği nimetleri onun rızası istikametinde kullanabilirsek şükrünü eda etmiş oluruz. Allah bize göz vermiş, hakikati görelim diye. Kulak vermiş, güzeli duyalım diye. El ayak vermiş, hayır istikametinde kullanalım diye. İmam Gazali şükrü bilme, hissetme ve yaşama şeklinde tarif eder. Burada nimeti verenin kim olduğunu bilmek çok önemlidir. Aradaki sebepleri yaratanın da Allah olduğunu unutmamak lazım. Biz elimizdeki nimetin kıymetini ancak kaybettiğimiz zaman anlayabiliyoruz. Hiçbir insan nefes alabildiği için, yani hava için, içtiği su için, vücuduna sahip olduğu azalar için şükretmez. Her şey zıddıyla bilinir. Ancak kaybettiğimiz zaman anlayabiliyoruz.
Nefes alamadığımız zaman havanın, susuzluktan dudaklarımız kuruduğu zaman suyun kıymetini, kaybettiğimiz zaman da uzuvlarımızın kıymetini anlayabiliyoruz. Herkes elinde var olana değil, olmayana bakıyor. Kendisinden aşağı olana değil, yukarıda olana bakıyor. Elinde olana değil, başkasının elinde olana bakıyor. Hikayemizdeki kahraman gibi sahip olduğumuz nimetleri görebilsek daha fazla mutlu olabiliriz. Üçüncüsü, insanın isteği hiçbir zaman bitmiyor. Kahramanımızın tavrı beni gerçekten çok gülümsetti. Gözü açılınca ayağı aklına geldi. İnsanların ihtiyaçları hiç bitmiyor. Biri, bir, biri karşılanınca diğeri ortaya çıkıyor. Bu da insanın bu dünya için yaratılmadığını gösteriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir insanın bir vadi dolusu altını olsa ikincisini ister. Onun gözünü ancak bir avuç toprak doyurur diyor. Peki gerçek şükür nasıl olur? Gelen her nimeti Allah'tan bilip şükretmek, Allah'ın verdiği her şeye razı olmak, aza kanaat etmek, çoğuna şükretmek. Kısacası hakiki şükür, nimeti, nimeti verenden bilme, nimetin verilmesinden dolayı mutluluk hissetme ve nimeti veren varlığın maksadına ve sevgisine uygun bir şekilde davranmaktır. Nimeti artıran, lezzeti lezzet yapan şükürdür. Şükretmek yerine şikayet eden insanlar sahip olduklarından mahrum kalırlar. İnsanlar maddi durumları itibariyle kendilerinden aşağıdakilere, manevi yönlerinde ise kendilerinden üsttekilerine bakmalıdır. Birincisine baktıkça şükredecek, ikincisine baktıkça daha güzel hale gelmek için gayretini artıracaktır. Hikayemizin kahramanı da hemen secdeye kapanıp sahip olduğu nimetlerin şükrünü eda etmekten acizken kendisine verilen yeni nimetlere nasıl şükredebileceğini bilemediğini itiraf etmiyor mu? Allah hepimizi elimizdekilerin kıymetini kaybetmeden anlayan, hakiki manada şükredebilen kullarından eylesin. Eğer videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı, beni desteklemek için abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim butonuna açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın, gerçek dostla kalın.